Bugünkü videomuzda eril enerji ve kültürel perspektifler arasındaki ilişki üzeri bir video hazırladım. Farklı kültürlerdeki eril enerji ve maskülen erkeklik algıları, kültürel çeşitlilik ve farklı maskülenlik formları üzerine bir video. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Kara ve videomuza başlayalım. Farklı kültürlerde eril enerji ve maskülen erkeklik algıları önemli ölçüde farklılık gösterebilir. Her kültür erkeklik rollerini ve özelliklerini farklı şekillerde tanımlar. Daha genel anlamda hangi kültürde daha baskın bir eril enerji anlayışı gözlenirken hangi kültürlerde daha esnek bir yaklaşım söz konusudur? Örneğin bazı kültürlerde erkeklik fiziksel güç, cesaret ve liderlik gibi özelliklere ilişkilendirilir. Bu kültürlerde erkeklerin güçlü, bağımsız ve baskın olmaları beklenir. Öte yandan bazı kültürlerde erkeklik duygusal zeka, paylaşım ve toplumsal sorumluluk gibi değerlere daha fazla ilişkilendirilir. Bu kültürlerde erkeklerin duygularını ifade etmeleri, empati kurmaları ve topluma katkıda bulunmaları önemlidir. Kültürel çeşitlilik farklı maskülenlik formlarının varlığını ortaya koyar. Her kültürün kendine özgü maskülenlik normalleri ve değerleri vardır. Senin ait olduğun kültürde hangi maskülenlik formları ortaya çıkar? Örneğin Japonya gibi Doğu Asya kültürlerinde erkeklik, disiplin, sadakat ve onur gibi değerlerle ilişkilendirilir. Samuray kültürü erkeklerin cesur, disiplinli ve bağlı olmalarını vurgular. Benzer şekilde Viking kültüründe erkeklik, cesaret, kahramanlık ve dayanıklılık gibi değerlere bağlantılıdır. Diğer yandan bazı Batı kültürlerinde erkeklik, özgürlük, bağımsızlık ve rekabetçilik gibi değerlerle daha fazla ilişkilendirilir. Amerikan kültüründe başarıya odaklanma, risk alma ve rekabet gücü gibi özellikler erkeklik normları olarak öne çıkar. Bu kültürlerde erkeklerin güçlü, başarılı ve hedef odaklı olmaları beklenir. Eril enerji kültürel normlar ve değerlerle yakından ilişkilidir. Bir kültürün değerleri eril enerjinin nasıl ifade edildiğini ve algılandığını etkiler. Senin ait olduğun kültürde eril enerji ve kültürel normlar arasında nasıl bir ilişki gözlemliyorsun? Örneğin bazı kültürlerde eril enerji, güçlü liderlik ve bireysel başarı gibi değerlerle bağlantılıdır. Bu kültürlerde erkeklerin rekabetçi, bağımsız ve başarı odaklı olmaları önemlidir. Öte yandan bazı kültürlerde eril enerji, aileye ve topluma karşı sorumluluk hissi gibi değerlere ilişkilendirilir. Bu kültürlerde erkeklerin aileye destek olmaları, duygusal bağlılık göstermeleri ve toplumun refahına katkıda bulunmaları önemlidir. Eril enerjinin kültürel normlar ve değerlerle ilişkisi gerçek dünyadan örneklerle daha da somutlaşır.
Örneğin bazı Afrika kültürlerinde erkeklerin toplumsal sorumluluklarını yerine getirirken aynı zamanda duygusal ifadelerini sergilemeleri önemlidir. Bu örnekler farklı kültürlerdeki eril enerji anlayışının çeşitliliğini ve kültürel bağlamın etkisini gösterir. Farklı kültürlerdeki eril enerji ve maskülen erkeklik algıları, kültürel çeşitlilik ve farklı maskülenlik formları üzerine düşünmek önemlidir. Senin kültüründe eril enerji ve maskülenlik nasıl tanımlanıyor? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak desteğini bana gösterebilirsin. Videoyu playlistine kaydet ve paylaş. Bu şekilde YouTube algoritmasına kanalımın büyümesine yardımcı olacaksın. Ayrıca yorumlar bölümüne düşüncelerini paylaşmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Selçuk Kara.